Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere bir duyuru videosu atmak istedim. Duyuru videosu yani demiştim ya ben size okullar açınca kalkacak diye. Okullar açıldı bu arada, ben 5'e gidiyorum. Bilmeyenleriniz varsa. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Artık video gelebilir bu arada. Onu da söyleyeyim. Artık şuna başlamayı düşünüyorum. Pretes'e başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani video atabileceğim. Bilgisayar kalktı. Yoksa bilgisayar kalkmasaydı size artık arkadaşlar Uniocraft diye ya da Legend Craft diye bir server var Minecraft'ta. Ona başlayacaktım. Ondan dolayı maalesef kalkınca başlayamadım. Tabletten çekeceğim. Zaten bilgisayardan da bilmiyorum çekmeyi. Bilseydim gene de atardım da. Ondan dolayı bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Video atabilirim diye. Arkadaşlar bu kadar da videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.